Burada iki tane küçük afacan bütün oyuncakları çıkarmış. Kumların içinde oyun oynuyorlar. Onlara gidip bir bakalım. Ne yapıyorlarmış? Merhaba arkadaşlar. Nasıl gidiyor oyun?
Güzel.
Güzel mi gidiyor? Oyuncakların hepsini çıkarmışsınız bakıyorum. İki tane iki tane. Ama burada mesela Yusuf'un Chase yok. Yusuf'un Chase yok ve Marshall yok. Yusuf'un Marshall'ı yok. Kertenkele çocuk yok. Baykuş kız yok. Mor saçlı kız yok Yusuf'un. Şimdi onlar da gelecek. Onları da getirmeye gitti Emirhan Buğra. Onları getirdiği zaman takım tamamlanmış olacak ve oyun başlayacak. Zaten başladı oyun. Şu anda Fatih Selim'le Yusuf oynuyorlar. Köpeği gömmüş ama sonra bulamayabilir. O yüzden bence çok derinlere gömmeyin, olur mu? Bulamayız sonra. Ararız ararız bulamayız teyzeciğim. Onları oraya saklamayın, olur mu? Hadi bul bakalım şimdi nerede köpek? Bulabilecek misin bakalım? Aa, onu buldun mu? Bir tane daha köpek olacaktı. İki taneydi köpek sanki. Öbür köpek nerede? Ben şimdi şuradan bir bulayım bakalım, burada mı? Burada yok mu? Nerede? Öbür Rocky nerede? Ha? Öbür Rocky. Ha, orada mı? Tamam. 3 tane Rocky olması lazım. <laughs> Fatih Selim nasıl almaya çalışıyor bak.
Birisi burada.
Heh, öbürü? Senin takımından mı? Bakayım. Ne? Ne oldu? Ama abisi sen neden Fatih Selim'in kamyonunu aldın?
Bu benim takımımda.
Ama onun oyuncağı. Bak ağlıyor yazık, gördün mü? Hadi teyzeciğim ver, sen kendi Rocky'nle oyna. Ben sana Rocky verdim. Ben sana Rocky vermiştim ama. O zaman bir şey söyleyeceğim. Diğer oyuncaklar geldiğinde Fatih Selim'in olacak, onu vermezsen. Ve size yeni oyuncak açtıracağım kavga etmezseniz. Hadi ver onu, yeni oyuncak açacağız birazdan. Ağlamasın.
Şimdi mi?
Evet şimdi. Hadi. Bak. Tamam, teşekkür ederiz. O senin Rocky'n değil ki teyzeciğim. O Fatih Selim'in Rocky'siydi. Şimdi ben size başka bir tane oyuncak getireceğim, tamam mı? Ve bir tane daha oyuncak Yusuf'a aldık bunu çünkü Fatih Selim'in Marshall'ı vardı. Ve Yusuf'a da bir tane aldık. Al anneciğim gel. Bak senin de var burada. Gördün mü? Gel Yusuf buraya otur teyzeciğim şuraya. Arkadaşlar biliyor musunuz Fatih Selim'in Marshall'ı var diye gelirken Yusuf üzülmesin diye ona da bir tane Marshall aldık. Şimdi onu açacak. Yusuf onu açsın. Evet.
Açamıyorum.
Açamayacak mısın teyzeciğim? Ben yardım edebilirim istersen.
Şimdi bir saniye. Şuradan da açılabilir. Şuradan. Bak çek şuradan. Heh. Gördün mü? Evet. Oldu galiba, oldu. Açtık. Yaşasın, açıldı. Marshall açıldı. Gördüğünüz gibi açtık, çıkardık. Evet, yaşasın. Yusuf'un da bir Marshall'ı var artık. Çok mutlu musun teyzeciğim? Bir gösterebilir miyiz arkadaşlarımıza bunu? Arkadaşlar bu Marshall çok yetenekli bir köpek. Şöyle bak, şuradaki düğmesine basıyorsun. Bas teyzeciğim. Şu önünde bak, şurada bir şey var. Kapat bir. Göstereceğim ben şimdi. Bir dakika, bir kapat. Kapat onu. Evet. Şu önünde bak bir düğmesi var şurasında. Bir dakika görelim. Evet, ben de yapabilir miyim bir kere? Bak göstereceğim. Şimdi bu yetenekli köpek böyle ya. Şurasında bak, şurada bir düğme var. Ona basıyoruz. O açıldı işte, gördünüz mü? Fatih Selim'in de var Marshall'ı. Fatih Selim, hani senin Marshall'ın anneciğim? Göster bakayım oğlum Marshall'ını. Nerede? Senin Marshall'ın nerede annem? Çok güzel bir köpeği oldu Yusuf'un. Marshall. Wow. Hem de en yetenekli köpeklerden bir tanesi değil mi?
Marshall.
Evet, Marshall en yetenekli köpeklerden. İmdat, kurtarın Marshall'ı, kurtarın. Gömüldü. Kurtarın çabuk. Çabuk. Kedi çocuk hemen gel. Görev başına. Uuu, geliyorum, geliyorum. Kurtarıyorum. Kurtardım, kurtardım. Marshall'ı kurtardım. Yaşasın. Çok çok başarılıyım. Şimdi de ve ben Baykuş Kız. Uçuyorum şimdi. Gideceğim ve Marshall'ı kurtaracağım. Çık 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 çık. Geldim, kurtardım, kurtardım. Marshall'ı kurtardım. Marshall. İmdat. Şimdi kertenkele çocuk gelsin o zaman. Kertenkele çocuk, hemen Yusuf'un Marshall'ını kurtarır mısın? Çık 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 çık. Oh, kurtardım seni. Yaşasın. Şimdi dinlenmeliyim. Kumda şuraya oturtur musun beni? Tuğba teyzeciğim, şurada biraz dinlenmeme ihtiyacım var benim. Çok dinleneceğim, yoruldum. Ve sen neredeydin? Kertenkele çocuk, seni arıyorum. Neredesin? Uçuyorum, uçuyorum. Ben şimdi denize yüzmeye gidiyorum. Geliyor musunuz benimle? Oo, öbürü nerede? Öbür arkadaşım nerede benim? Yusuf'un oyuncağı nerede? Onu arıyorum. Baykuş kız, öbür baykuş kız nerede? Geliyor, merak etme. Şimdi gelecek. Sen şurada biraz bekle. Tamam mı? Burada biraz bekle.
Mor saçlı kız. Seni hala çözemedik. Sen iyi misin kötü müsün acaba? Yoksa sen baykuş kızın kostüm giymemiş hali misin? Bunu bir türlü öğrenemedik. Eve gidince çizgi filmlerini izleyeceğiz ve senin kim olduğunu öğreneceğiz. Henüz senin için bir fikrim yok.
Kötü kötü.
Kötü mü? <gasps> Kötü mü? İnanmıyorum kötü olduğuna bunun. Ve tabii ki burada
Onun videolarını hep izliyorum ben.
sen izliyorsun, onun adını biliyor musun peki?
Evet, Kemal.
Kemal mi? Kemal. Ha, Kemal. Allah Allah, çok ilginç. Hani Yusuf, diğer oyuncakların niye gelmedi hala? Bir türlü getiremedi Emirhan abin onları. Ve burada da Rocky. Bu da güçlü köpek Rocky. Bakın buradaki yeşilliklerle aynı renk. Çok güzel. Buradaki kumlardan koşabiliyor. Bak. Kum. Kum mu dökeceksin üstüne? Hadi. Fatih Selim buraya ne saklamış bulalım. Kertenkele çocuğu da saklamış. Hepsini buldum ben onların. Ne? Aa, ne yapıyorsun sen? Hepsini gömdün kumlara ya. Yapmasana öyle. Vuu, vuu, vuu. Şimdi kurtarmaya geliyorum sizi. Vuu, kurtarıyorum sizi. Tamam tamam.
Tadadam, oyuncaklar geldi.
Evet, bakayım. Bir poşet oyuncak. Of. Şimdi onları dökelim şuradan. Bakayım neler çıkacak içinden. Bakalım.
Thomas bile var. Wow.
Oo, Thomas da mı geldi?
Bu benim Thomas'ım.
Yaşasın. Tamam ama beraber oynayacaktınız. Sen bana söz verdin değil mi? Birlikte oynamanıza.
Yeni karakter mi açtınız?
Çünkü ben sana Marshall aldım teyzeciğim. Değil mi? Kavga etmeyecektiniz, bana söz verdin. Tamam mı teyzeciğim? Neyi açayım anneciğim? Oyuncak mı açalım? Aa, böcek de gelmiş. Kara böcek de gelmiş. Bak böyle gidiyor bu. Böyle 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 gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Bütün oyuncaklarımızı çıkardık. Şuraya yerleştirdik. Şimdi hepsiyle oyun oynayacağız. Bizi izlemeye devam edin. Sakın bizden ayrılmayın. Fatih Selim ve Yusuf'un maceraları tatilde de devam ediyor. Tatildeki çekimlerimiz çok eğlenceli çünkü burası çok güzel. Yusuf, kanalımıza abone olmayı unutmasın arkadaşlar, değil mi?
Video.
Beğenmeyi de unutmasın. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.